Değerli basın emekçileri, her gün iğneden ipliğe, her şeye yapılan zam yağmuru ile uyanmaktayız. Ve bu yağmurun her ay şiddetlenerek kasırgaya dönüştüğü zorlu bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmi dört yılı yoksulluğun, sefaletin her geçen gün dört bir yanımızda daha fazla sardığı bir yıl oldu. Her geçen gün daha fazla yoksullaştırılmamızda TÜİK'in vasıtasıyla açıklanan enflasyon rakamları başrolü oynuyor. İktidar çarşıda, pazarda, mutfakta yaşadığımız gerçek enflasyonu yıllardır TÜİK'in Ali Cengiz oyunlarıyla belirlediği rakamlar ile gizlemeye çalışıyor. Yıllardır iktidar hangi enflasyon rakamını istiyorsa TÜİK bir türlü hileyle hepimizin önüne o rakamları koyuyor. Ama işçisinden asgari ücretlisine, kamu emekçisinden emeklisine hepimiz ücret maaş artışlarında her seferinde TÜİK'in sahte enflasyon rakamlarını temel alınıyor. TÜİK'e göre Aralık ayı enflasyonu yüzde bir nokta sıfır üç, yıllık enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekiz, bu ayki kira artışlarına uygulanacak oran ise on iki aylık ortalama enflasyon ile yüzde elli sekiz nokta elli birdir. Milyonlarca kamu emekçisinin ve emeklinin maaş artışında önemli bir faktör olan altı aylık enflasyon ise TÜİK'e göre yüzde on beş nokta yetmiş beştir. ENAG'a göre enflasyon Aralık ayında yüzde iki nokta otuz dört, yıllık seksen üç nokta kırk artmıştır. Ocak ayından itibaren vergi ve harçlara yüzde kırk dört zam yapılmıştır. iki bin yirmi beş bütçesine göre attığımız her adımda, ödediğimiz her şeyde K D V gelmiştir. Geçtiğimiz yıla göre yüzde seksen bir, Ö T V'de ise yüzde elli bir artış yapılmıştır. Her üç T L'sinden iki T L'si bordrolar olarak bizlerin ücretlerinden, maaşlarından, adaletsiz dilimlerle kesilen gelir mer-, vergisinden bir önceki yıla göre yüzde yetmiş dokuz artmıştır. Son toplu sözleşmeye göre maaşları geçtiğimiz aylık dönemde yüzde on artıran kamu emekçileri ve emeklileri için bu dönemde yüzde beş nokta yirmi beş enflasyon farkı doğmuştur. Hakem kurulu dayatması ile biten to-, son toplu sözleşme gereği iki bin yirmi beş Ocak ve Haziran döneminde kamu emekçisinin ve emeklilerin maaşlarında yüzde artış, altı artış yapılacak. Buna göre enflasyon farkını da eklediğimizde Ocak ayı maaşlarında yaşanacak toplam artış yüzde on bir nokta elli dört olacaktır.
İktidar sözcüleri hiç sıkılmadan işçiyi, memuru, emekliyi, asgari ücretliyi enflasyon altında ezdirmedik nutukları atmaya devam ediyorlar. Aynı yalanlara sığınıyor ve aynı oyunları oynuyorlar. Ülkede açlık sınırı otuz beş binler, yoksulluk sınırı seksen beş binler civarındayken enflasyonun gerçek tahribatını iliklerine kadar yaşayan bizler geçinemediğimizi söylediğimizde hepimizin gözünün içine baka baka dünyanın en büyük yalanlarından birine sarılıyorlar. Tüketim talebini kısmak için maaş ve ücret artışlarını daha fazla sınırlandırmamız gerekiyor diyorlar. Enflasyonu artıran ne asgari ücretliler, ne işçiler, ne de kamu emekçileri, ne de emeklilerdir. Biz bu ülkede enflasyonu artıran, körükleyen bizler değiliz. Enflasyonu artıran, ülkeyi iğneden ipliğe her ürünüyle dışarıda ithalata bağımlı hale getirenlerdir. Ülkenin, ülkenin parasını döviz kap- kapısında pula çevirenlerdir. Hem kendisi fahiş zamlar yapan, hem fahiş zamlar yapılanları izlemekle yetinenler, bu ülkenin üretenleri, değerlerini yaratanları bizler olarak sefalete değil, refahta eşitlemeyi hepimiz fazlası ile hak ediyoruz. Ülkenin bunu sağlayacak kaynakları mevcut. Ancak o kaynaklar bizlerden alınan vergiler yıllardır sermayeye, patrona, yandaşa, müteahhite, beşli çeteye faiz olarak, hazine garantisi ve teşvik olarak, vergi istisnası ve muafiyet olarak aktarılıyor. Bu nedenledir ki yaratılan krizin sebebi bizler değiliz. Bedelini de bizler bizlere ödetmeye kalkışmayın. Önümüzdeki süreçte ya hep beraber kaybetmeye devam edeceğiz ya da birleşe birleşe kazanacağız. Hak verilmez alınır ilkesini temel alan ortak bir mücadeleyi yürütmeden ve kararlılıktan hiçbirimiz bu sefaletten kurtulma şansımız yoktur. Buradan sadece kamu emekçilerine, emeklilere değil, emeği ile yaşayan tüm kesimlere, onların hakkını, hukukunu korumakta görevli olan tüm sendikalara ve konfederasyonlara sesleniyoruz. Bizler bu haksızlıklara, sahte, sahte enflasyon rakamları ile belirlenen ücret artışlarına karşı Asimsen, BASK, Birleşik Kamu İş, Hürsen ve KESK olarak on üç Ocak Pazartesi günü ülke genelinde üretimden gelen gücümüzü kullanarak bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştiriyoruz. Taleplerimizi haykırmak ve yaşanabilir bir ücret artışı için ve bu koşulların yaratılması için tüm hakkımızı, halkımızı on üç Ocak Pazartesi günü saat on birde Adalar Eski Migros önünde eylemimizi desteklemeye davet ediyoruz.